Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu sevimli, uykucu, güzel kedimizi yapacağız. Şimdi iplerimi göstereyim sizlere. Şimdi bu Lanoso Alara kullandım ben. Bir miktar beyaz ipimiz, bir miktar gri, koyu gri ve açık gri ipimiz var. Tığımız 2 numara 1,75 milimlik bir tığımız var. Bir miktar elyafımız var. Kedimize ayaklarından başlayacağız. Önce 4 tane ayağımız var, yapacağız. Kuyruğumuzu yapacağız. Bedenimizi yapacağız. En sonda kafamızı yapıp birleştireceğiz. Haydi başlayalım. Beyaz ipimizle alalım. Sihirli halkamızı yapalım. Ben sihirli halkamızı bu şekilde yapıyorum. Şöyle tığımı geçiriyorum. Şuradan bir zincir çekiyorum ve elime alıyorum şu şekilde. Ondan sonra sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve sihirli halkanın ipini şöyle sıkıyoruz. İlk ilmek ayracımızı koyuyoruz ilmeğimizin başını belirlemek için. Buradan itibaren ilk sık iğneden itibaren devam ediyoruz. Her bir sık iğnemizin içerisine 2 tane sık iğne yapıyoruz. 6 sık iğnemiz 12'ye çıkıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi burada sık iğne sayımızın 14 olmasını istiyoruz. O yüzden burada 2 tane artırma yapmamız gerekiyor. Şu andaki sayımız 12. 2 tane artırma yapacağımıza göre bunu da aralara böleceğiz. 5 sık iğne bir artır yapacağız ve sayımız 14 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, bir artır yapıyoruz. Sayımız 7'ye ulaştı burada. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, bir artır yapıyoruz. 7 de burada oldu. 7, 7, 14. Sayımızı 14'e getirdik. Şu anda sayımız, sık iğne sayımız 14. Beyaz ipimizle bir sıra daha yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Evet. Şimdi beyaz ipimizle sıramızı tamamladık. Beyaz ipimizle işimiz bitti. Ama buradan şimdi önce açık gri ipimize geçeceğiz. 3 sıra buradan yapacağız. Şöyle bir düğüm atıp ilmek alıyoruz buradan. Ve beyaz ipimizle en son yaptığımız ilmeği çıkarmıyoruz arkadaşlar. Buradan şöyle çıkarmışım ben. Tekrar en son ilmeği çıkarıyoruz ve buradan açık gri ipimizi takıyoruz buraya. İçinden geçiriyoruz. Şöyle yapalım. İçinden geçirelim. Ve ilk sık iğnemizi gri ile yapıyoruz. Arkadan ipimizi çekelim şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Evet, 14 tane sık iğne gri ipimizde yaptık. Bura ilmek ayrıcımızın olduğu yeri belirleyelim. 14 tane sık iğneden sonra açık gri ipimizde 3 sıra yapacağız. Birinci sırayı yaptık. Şimdi 2 sıra daha yapacağız. 2 sıra yapalım ve gelelim. Başa gelelim.
Evet, 3 sıra açık gri ipimizi tamamladım ve en son sık iğnemin ipini çıkarmadım şeylerden, ilmekten. Şimdi açık koyu gri ipimize geçeceğiz. Buradan 2 sıra koyu gri ipimizle öreceğiz. Şöyle ilmeğin içinden geçiyoruz. Ve buradan devam edeceğiz. 14 sık iğneyi 2 sıra gri ipimizle yapacağız. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Bir sıra daha yapıp gelelim. Evet, 2 sıra koyu gri iple tamamladım. Şuradan gelen beyaz ipimizin ucunu bir keselim önce. Şimdi buradan son ilmeğimizi yine çıkarıyoruz. Tekrar şöyle tığımızın içinden açık gri ipimize geçiyoruz. Geçirerek bu şekilde. Ve buradan tekrar devam ediyoruz. 3 sıra açık gri ipimizle 3 sıra yapıp gelelim. 3 sıra açık gri ipimizle sıramı tamamladım. Şimdi tekrar burada yine ilmek koyu gri ipimizi ilmeğin içinden çıkaracağız. Son ilmeğimizi içinden koyu gri ipimizi çıkarıyoruz. Ve şuradan arkadan iyice şöyle bir sıkalım. Ve buradan tekrar koyu gri ipimizle iki sıra yapacağız. Koyu gri ipimize iki sıra yapıp gelelim.
2 sıra koyu gri ipimizle tamamladım. Şimdi buradan tekrar ilmeğimizi bunun içinden son sık iğnemizin içinden geçiriyoruz ve açık gri ipimize geçip devam ediyoruz. Burada 3 sıra koyu açık gri, 2 sıra koyu gri yapacağız. Tamamlayacağız ve buradan bir miktar elyaf koyuyoruz bu aşamada. Evet. Biraz elyaf koyduk. Şimdi buradan açık gri ipimizle devam edeceğiz. 3 sıra açık gri, 2 sıra koyu gri yapacağız. Geleceğiz. 3 sıra açık gri, 2 sıra koyu gri yaptım. Başa geldim. Buradan başa geldiğimiz yerden itibaren 3 sık iğne daha yapacağız. 2 3 sık iğne daha yapıyoruz ve buradan ilmek kaydırma yaparak bitiriyoruz. Evet. Ayağımızın bir tanesi bitti bu şekilde. Daha önceden ben yapmıştım. 2, 3 ve 4. 4 tane ayağımız tamamlandı. Şimdi kuyruğuna geçeceğiz arkadaşlar. Kuyrukla devam ediyoruz. Kedimizin kuyruğuyla devam ediyoruz. İlk önce beyaz ipimizi alıyoruz. Sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın içine 5 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Halkamızı kapatalım. Buradan ilmek belirleyicimizi koyalım. Ve ilk sık iğneden devam ediyoruz. Her bir sık iğnenin tepesine ikişer tane sık iğne yapacağız. Sayımızı 10'a çıkaracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, sayımız 10 olacak. Şuradan şöyle bir sihirli halkanın ipini iyice çekelim. Orada delik kalmasın. Şimdi buradan devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, bu şekilde beyaz ile 6 sıra daha yapacağız. Artırma ve eksiltme yapmadan 6 sıra beyaz ipimizle yapalım, gelelim. 6 sıra artırma ve eksiltme yapmadan beyaz ipimizle sıramızı tamamladım. Şimdi açık gri ipe geçeceğiz ve ilmek belirleyicimize geldiğimiz yerde tığımızı ilmeğin içinden çıkarmıyoruz ve burada açık gri ipimizi takıyoruz. Şöyle bir düğüm atalım. İçinden ilmeği geçiriyoruz ve arkadan sıkıyoruz. Evet, şimdi ilmek belirleyicimizin olduğu yerden itibaren 10 tane sık iğne yapıyoruz. Açık gri ipimizle. Zaten toplam 10 tane sık iğnemiz var. Bu şekilde devam edeceğiz. Açık gri ipimizle 3 sıra artırma, eksiltme yapmadan bu sıramızda tamamlayalım ve gelelim. Evet, açık gri ipimizle 3 sıra yaptık, tamamladık. Burada şurada sihirli halkamızdan gelen beyaz ipimizi keselim. Şimdi buradan koyu gri ipimize geçeceğiz.
Şöyle bir düğüm atıyoruz. İlmeğin içinden geçirip arkadaki gri ipi sıkıyoruz. Ve bu şekilde 10 tane sık iğne yapacağız. Sık iğnelerimizi yapmadan önce bir miktar burada elyaf dolduralım kuyruğumuzun içine. Evet, bir miktar elyafımızı koyduk ve devam edelim. Şimdi koyu gri ipimizle 2 sıra yapacağız. 2 sıra 10 sık iğneyi yapacağız. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şimdi bir sıra daha yapacağız. Koyu gri ipimizle 1, 2, 3, 4, 5, 6. İlmek atlamayalım. Biraz dikkat edelim. Burada ben bir tane ilmek atlıyordum az kalsın. 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şimdi tekrar açık gri ipimize devam edeceğiz. Son ilmeğimizi içinden çıkarmıyoruz. Evet, şimdi açık gri ipimizi içinden geçireceğiz. Açık gri ipimizle devam edeceğiz. 3 sıra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 3 sıra artırma eksiltme yapmadan açık gri, 2 sıra koyu gri şeklinde devam edeceğiz. Burada açık gri ipimizle 2 sıra daha yapalım. Gelelim. Evet, şimdi açık gri ipimizi de tamamladım. Burada ilmek ayracımızı koyalım buraya. Evet, koyu gri ipimizi içinden geçirelim. Ve devam edelim. 2 sıra koyu gri ipimizle 2 sıra yapıp gelelim. Şimdi tekrar açık gri ipimize geçeceğiz. Son ilmeğimizin içinden açık gri ipimizi çıkarıyoruz. Ve 3 sıra artırma eksiltme yapmadan açık gri ipimizle yapacağız. Bu arada biraz bir miktar yine elyaf koymamız gerekiyor. Kuyruğumuzun düzgün durması için biraz sıkı doldurmamız gerekiyor burada.
Evet, açık gri ipimizle 3 sıra artırma eksiltme yapmadan yapıp gelelim. Evet, tekrar ipimizi değiştiriyoruz burada. 3 sıra açık gri ipimizi yaptık ve ilmeğin içinden açık gri ipimizi çıkarıyoruz. Ve buradan 2 sıra koyu gri ipimizle 2 sıra yapacağız. Ve bu arada biraz elyaf doldurmamız lazım. Şöyle güzelce elyafla dolduralım. Ve 2 sıra koyu gri ipimizi tamamlayıp gelelim. Koyu gri ipimizle 2 sıra artırma eksiltme yapmadan yaptık. Şimdi tekrar açık gri ipimize geçiyoruz. İlmeğin içinden açık gri ipimizi geçiriyoruz. Ve burada 3 sıra yine artırma eksiltme yapmadan 3 sıra 10 sık iğnemizi yapacağız, geleceğiz. 3 sıra açık gri ipimizle tamamladım. Şimdi tekrar koyu gri ipimize geçiyoruz. Koyu gri ipimizle 2 sıra tamamlayacağız. Evet, 2 sırayı tamamlayıp gelelim tekrar. Evet, koyu gri ipimizle 2 sıra artırma eksiltme yapmadan yaptık. Şimdi tekrar açık gri ipimize geçiyoruz ve açık gri ile yapacağımız son sıramız olacak bu. 3 sıra artırma eksiltme yapmadan açık gri ipimizi yapıyoruz. Evet, bu sırayı yapalım, gelelim. 3 sıra açık gri ipimizle yaptım, tamamladım. Şimdi buradan ilmek kaydırma yaparak tığımızın içinden geçiriyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve bu bir miktar dikmek için kuyruğumuzu ip bırakıyoruz. Şöyle. Burada biraz daha elyaf koyalım. Kuyruğumuzun düzgün durması için biraz sıkı.
Evet. Güzelce dolduralım. Evet. Kuyruğumuzu da bitirdik sanırım. Evet, şöyle yapıyoruz. Eşitlendi. Kuyruğumuzu tekrar anlatayım nasıl yaptığımızı. Sihirli halka içine 5 tane sık iğne yaptık. 5 sık iğnenin her bir sık iğnenin tepesine ikişer tane sık iğne yaptık. 6 sıra artırma eksiltme yapmadan beyazı tamamladık. Beyazdan sonra 3 sıra açık gri ipimiz, 2 sıra koyu gri, 3 sıra açık gri, bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 defa koyu gri, açık gri, 4 defa koyu gri şeklinde yaptık ve en son açık gri ile bitirdik. Evet, kuyruğumuz da bitti.